WildBrain.
Bugün anne ve babaları Caillou ve Rosie'yi ilk defa bir sirke götürdüler. Caillou çok heyecanlıydı. Gösterinin başlamasına sabırsızlanıyordu.
Bu sirk ne zaman başlayacak anne?
Başlamak üzere Caillou.
Mısırım var. Pamuk helva var.
Lütfen buraya bir bakar mısınız?
Tabii, hangisinden vereyim?
Caillou patlamış mısırı çok seviyordu ama pamuk helva da çok güzel görünüyordu.
İkisi de lütfen.
O kadar şeker iyi değil sana Caillou. Sadece birini alabilirsin.
İkisini de istiyorum. Seçemiyorum.
Caillou akşam yemeği yerine ikisini birden yemeyi hayal etti.
Peki o zaman bence tatlı ve tuzlu mısırı karıştırsan. Böylelikle her aldığında bir sürpriz olur.
Bu harika bir fikir. Hmm, şimdi bir tatlı geldi. Teşekkürler.
Işıklar kapandı ve Caillou çadırın ortasında büyük şapkalı bir adamı gördü.
Kim bu adam baba?
O sirk müdürü. Sirk ondan soruluyor. Baylar ve bayanlar ve de çocuklar, sihirli harika sirke hoş geldiniz. İlk gösterimiz Sakar Palyaçolar.
Komik palyaçolara bakın.
Palyaçolardan biri babaya komik bir oyun yaptı ve herkes buna çok güldü.
O bir sahte çiçekti baba.
Palyaçoların gösterisinden sonra sıra akrobatlara gelmişti. Sahnenin ortasında vücutlarından bir piramit yaptılar. Caillou en yukarıdakinin çok cesur olduğunu düşündü. Son olarak uzun çubukların üzerinde tabak çevirenlere sıra gelmişti. Caillou gözlerine inanamadı. Bir tane bile düşürmediler.
Ben de bir tabak çevirici olabilir miyim?
<laughs> Evet, eve giderken evde çalışman için plastik tabaklar alırım. Sirk gösterisi bitti ve bütün ekip selam vermek için sahneye geldi. Caillou her dakikasını çok sevmişti. Şimdi bittiği ve eve gideceği için biraz üzgündü.
Anne, evde benim kendi sirkimi kurmama yardım edebilir misin?
Tabii ki Caillou. Çok eğlenceli bir fikir bu.
Baylar, bayanlar ve çocuklar, Caillou'nun sihirli sirkine hoş geldiniz.
Sağ olun. İlk gösteri için iki tane asistan lazım.
Anne ve baba Caillou'ya piramit yapmaya yardım ettiler. Aynı gerçek sirktekiler gibi. Yukarıda olduğu için çok cesur hissetti.
Dikkat et Caillou, düşürme onları.
Caillou tabak çevirme işinde çok iyiydi. Bir tane bile düşürmedi. Tabii annesinden biraz yardım alarak. Caillou final için çok özel bir gösteri planlamıştı. Dikkat et Caillou. O kova gerçekten çok ağır görünüyor.
Yere bırak Caillou, bir yerini incitme sakın.
Dikkat edin.
Caillou, kandırdın bizi.
Tada!
Ah, çok zekice bir şakaydı bu Caillou.
Bu gördüğümüz en güzel sirkti. Aferin Caillou.
Caillou kendi sirkini yapmaktan çok zevk almıştı ve yeni hünerlerini arkadaşlarına göstermek için sabırsızlanıyordu. Caillou ve Rosie tüm sabahı anne ve babalarıyla birlikte yiyecek alışverişi yaparak geçirdiler. Babaları da onlara ödül olarak birer tane oyuncak almaları için oyuncakçıya götürdü.
Vay! Ne kadar çok oyuncak var Rosie. Oyuncak, oyuncak.
Unutmayın, kişi başı bir oyuncak, tamam mı?
Bak, yumuşak toplar.
Bence bunlar gayet sıradan toplar. Niye bu kadar sevdin ki?
Çok eğlenceliler. Sıktığın zaman renk değiştiriyorlar. Hangi renk olacağını hiçbir zaman bilemiyorsun. Sarı olanı, sarı olanı istiyorum.
Caillou, Rosie'nin boyunun hala toplara ulaşamayacak kadar kısa olduğunu fark etti.
Al bakalım Rosie.
Teşekkür et abine Rosie.
Teşekkür. Tamam, hazır mıyız? Üç, iki, bir, sakın!
Wow, gerçekten öyleymiş Caillou. Renk değiştirdiler.
İstediğin oyuncak bu mu Caillou? Caillou yumuşak topları çok seviyordu. Ama karar vermeden önce başka oyuncaklara da bakmak istiyordu.
Belki biraz daha bakınsak iyi olabilir. O tarafta değişik şeyler olabilir.
Caillou hayatında hiç görmediği bir oyuncakla oynayan kızı fark etti.
Hey, Nedir bu oynadığın oyuncak?
Bunun adı stres çarkı. Parmaklarının arasında tutup çeviriyorsun. Dönmeye başladığında değişik trikler yapabiliyorsun. Mesela parmağında dengeliyorsun. Al sen dene.
Caillou stres çarkını aldı ve parmaklarının arasında çevirmeye başladı. Çıkan vızıltılı sesi duyabiliyordu.
Harika. Şimdi dengelemeye çalış tek parmak üzerinde. <laughs> Daha çok çalışman lazım.
Üzülme Caillou. Hadi bir daha dene. Hazır ol. Şimdi bırakıyorum.
Oluyor işte anne. Bak nasıl dönüyor. Uçak pervanesi gibi.
Aferin sana Caillou.
Caillou, gel buna da bir bak. Bu bir spagetti makinesi. Önce spagettinin rengini seçmemiz gerekiyor.
Ama ben o hep kahverengi zannediyordum.
Bu çok özel bir spagetti. Biz ne istersek o renk olabilir.
Caillou daha önce başka renklerde spagetti olduğunu hiç duymamıştı.
Vay, mavi bile mi?
Tabii ki.
Sarı, sarı.
Sağ ol Rosie. Sayende akşam yemeğinde çok renkli bir spagetti var.
Caillou babasının sarı ve mavi hamuru spagetti makinesine doldurmasını izledi.
İşte oldu. Tek yapman gereken bu kolu aşağı çekmek.
Vay, gerçekten spagetti yapıyormuş. Çok lezzetli görünüyor.
<laughs> Pardon Caillou. Gerçek spagetti değil o. Sadece oynamak için.
Haha, e yiyemeyeceksek spagettinin ne anlamı var? Vay, şunu gördünüz mü? Merhaba, ben Jessie. Hey, ben Caillou. O arabayı yakalamaya çalıştım ama çok hızlıydı. Aha, çok yaklaşmıştın ama. Kaçacağım diye az daha çarpıyordum. Yani sen mi kullanıyordun? Deneyebilir miyim? Bu düğmeyi ileri doğru itince araba ileri doğru gidiyor ve bunlarla da sağa sola dönüyor. Bravo, ama dikkat et. Çok hızlı gidersen çarpabilirsin.
Hop, affedersin. Önemi yok, öğreniyorsun. Yardım edeyim.
İşte buradasın Caillou. Haber vermeden gitmemelisin. Kayboldun zannettik.
Pardon, arabayı kullanmayı öğreniyordum ama çarptım.
İyi, en azından dağıttıklarını toplamaya yardım ediyorsun. Caillou yumurtanın içinde kıpırdanan bir şeyi fark etti.
Hey, bunun içinde bir şey var. Ne acaba? O bir sürpriz. Her yumurtada farklı bir oyuncak var. Bazen içinde şekerler ve çıkartmalar oluyor.
Caillou sürpriz yumurtanın harika bir şey olduğunu düşündü.
Anne, ben sürpriz yumurta istiyorum.
<laughs> Güzel karar. Bence Rosie de kararını verdi.
Tamam, şimdi göreceğiz.
Ne sürprizi çıktı sana Caillou?
Renkli şekerler çıktı, gülümseyen çıkartmalar ve bir oyuncak araba.
Harika.
Caillou sürpriz yumurtasından çok memnundu. Artık evde de araba kullanmaya çalışabilecekti. Caillou çok endişelenmişti. En sevdiği oyuncak arabayı bulamıyordu. Koltuğun altına doğru, sehpanın üstüne ve televizyonun arkasına baktı.
Ne arıyorsun Caillou?
Oyuncak arabamı arıyorum ama onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Hey, bizim eski fotoğraf makinesi.
Hayır, bozdun mu onu?
<laughs> Hayır Caillou, onun işlevi o.
Bu karanlık.
Biraz bekle.
Caillou fotoğrafın belirmesini izledi. Aslında karanlık değildi. Fotoğrafta kendisini gördü.
Vay, sihir gibi. Biraz daha fotoğraf çekebilir miyiz anne?
Tabii ki Caillou. O zaman bize farklı renkleri gösteren fotoğraflar çeksen.
Tabii ki çekerim.
O zaman ilk kırmızıyla başla. Tamam?
Caillou odada etrafına baktı ve halının üzerindeki kırmızı itfaiye arabasını gördü.
İşte itfaiye arabam kırmızı.
Güzel. O küçük delikten bakarak fotoğrafının nasıl çıkacağını görebilirsin.
Caillou itfaiye arabasını fotoğraf makinesindeki delikten görebiliyordu.
Ben çektim anne. Bak, kırmızı itfaiye arabam.
Aferin Caillou. Peki o zaman şimdi yeşil bir şey bul.
Hmm, yeşil. Bahçemizde yeşil şeyler bulabiliriz.
Caillou bahçede çevresinde birçok yeşil şeyler görebiliyordu. Bak Caillou. Bence buradaki yeşil çekirgenin fotoğrafını çekebilirsin. Caillou çekirgenin fotoğrafını çekmek için eğildi ama o yaklaşınca çekirge çimenlerin içine atladı.
Hey, geri gel.
Çok daha yavaş olmalısın Caillou. Çekirge hemen senden kaçar yoksa.
Bu sefer oldu anne. Çok sessiz ve sakince çektim. <laughs> Vay, şunun ayaklarına bak.
Tekrar bravo sana Caillou. Sence mavi renkte de bir cisim bulabilir misin çekmek için?
Mavi renkte bir şey. Oh, buldum. Rosie'nin elbisesi mavi. Rosie'nin fotoğrafını çekerim.
Rosie salonda babasıyla beraberdi. Caillou'nun oyuncak arabasıyla oynuyordu.
Hey Rosie, oyuncağımı bulmuşsun. Rım rım. Gülümse Rosie, senin fotoğrafını çekeceğim. Bak Rosie. Sihir. Bir daha.
Bu bizim eski makine mi Caillou?
Evet, annemle ben renklerin fotoğrafını çekiyoruz.
Uhu, eğlenceli. O zaman otururken hep beraber bir fotoğrafımız olsun.
Peki fotoğrafı kim çekecek?
Makinenin zaman ayarı var. Masanın üzerine koyabiliriz ve birkaç saniye içinde o fotoğrafımızı çekebilir. Bak, göstereyim sana. Hadi, herkes koltuğa. Çabuk. Peynir diyeceksiniz. Peynir.
Peynir.
Caillou makineyle fotoğraf çekmekten çok zevk aldı. Ama en sevdiği şey fotoğrafların sihirli bir şekilde belirmesiydi. Dışarıda çok güzel güneşli bir hava vardı. Ama Caillou içeride Clementine ile harika zaman geçiriyordu. Kaz ve Yap isimli yeni bilgisayar oyununu oynuyorlardı.
Bravo Clementine! Sen üssü kurmaya devam ederken ben de ormana gidip bize biraz daha odun bulayım. Peki Caillou, ama dikkatli ol. Ormanda bir sürü dev gibi örümcekler var.
Caillou, hala içeride misiniz? Size bu oyunu bırakmanızı daha önce söylememiş miydim ben?
Ama şimdi duramayız anne. Hava kararmak üzere ve canavarlar gelmeden üssü kurmamız lazım.
Sen ve Clementine sabahtan beri içeride oynuyorsunuz. Dışarıda hava harika. Şu an bahçede oynuyor olmanız lazım.
Beş dakikacık daha. Lütfen. Lütfen.
Hayır, yeter artık. Kapatın şimdi. Peki, sizi uyardım.
Anne, ama daha bitirmemiştik.
Bu sizin son şansınızdı Caillou. Cezalısınız. Bugün daha bilgisayar oynamak yok. Şimdi çıkıp bana ve babanıza bahçe işlerinde yardım edeceksiniz.
Ama anne.
Hadi dışarıya doğru. Çıkmazsınız yarınki bilgisayar oyunu da iptal olacak ona göre. Caillou bayağı huysuzlanıyordu. Dışarıda olmak istemiyordu. Bilgisayar oynamaya devam etmek istiyordu.
Ne yapacağız şimdi biz burada?
Babana yardım ederek başlayabilirsiniz. Bahçedeki düşmüş yaprakları ve dalları topluyor.
Selam Clementine ve Caillou. Ne oldu size?
Annem oyunumuzu kapattı. Dışarı çıkıp size yardım etmemizi istedi.
Evet, bence haklı Caillou. Bilgisayar oyunları eğlenceli ama fazlası sizin için o kadar iyi değil. Peki, bana hızlıca bu yapraklarda yardım edebilirseniz sonra oyun oynarız. Nasıl?
Peki o zaman. Hey Clementine, şuna bir bak. Vay, aynı bizim kaz ve yap gibi. Haklısın, üssümüzü kurmayı bitirebiliriz böylece. İşte bak, ikimizde de birer tane kazma, bahçe küreği ve balta var. Süper. Şimdi üssümüz için gereken materyalleri toplamaya başlayabiliriz. Hava yakında kararacak. Hadi çabuk olmalıyız. İyi fikir. İlk önce gidip biraz taş toplayalım. Galiba orada biraz gördüm ben. Harika, gidelim.
Haklıymışsın Caillou. Burada çok fazla taş var.
Caillou ve Clementine beraber yarattıkları kazmaları kullanarak taşları topladılar.
Benim çantam dolmak üzere. Üsse geri dönüp çalışmaya başlayalım. İşte bu harika görünüyor. Şimdi de duvarları ve kapıyı yapalım. Hadi şimdi gidip biraz daha odun ve dal toplayalım. Süper fikir. Oradaki ağaçtan faydalanabiliriz.
Caillou ve Clementine beraber yarattıkları kazmaları kullanarak ağaç dallarını topladılar.
Hey, tırmığım nereye gitti?
Wow, Caillou hala huysuz olur diye düşünüyordum. Ama görünüşe göre bize yardım ederken çok eğleniyorlar.
Tamam, bu yeterli olmalı. Çabuk gidelim, üssümüzü bitirelim. Hava kararıyor artık. Oh, başardık. Evet ve tam zamanında. Şimdi içeri girelim. Sabah güvenliyken çalışmaya devam ederiz. Ne mükemmel bir üs yaratmışız. Evet, hem de bilgisayar oyunundakinden daha iyi. Oh, o neydi? Merak etme. Buradayken bize hiçbir şey yaklaşamaz. Oh hayır! Ön kapıyı açık unutmuşuz. Kapat, çabuk. Aa, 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 canavar! Hızlı Caillou, gizli çıkışı kullanarak kaçmalıyız. Daha hızlı, yetişiyor bize. Oh hayır, tuzağa düştük. Oh!
Meow.
Gilbert, hep sendin yani demek.
Aferin size çocuklar. Bütün bahçeyi güzel temizlemişsiniz.
Biz yapmadık. Biz kaz ve yap oynuyorduk. Tam üssümüzü inşa etmiştik ki bir canavar saldırdı bize. Şanslıydık ki meğerse Gilbert'mış.
Ah tabii ki. Bütün bu maceralardan sonra ikiniz de acıkmış olmalısınız. Hadi şimdi içeri girelim, ben size bir şeyler hazırlayayım.
Daha değil, üssümüzde biraz daha tamirat yapmalıyız. Evet, bir dahakine ya gerçek canavar saldırırsa?
Caillou Clementine'la bilgisayar oynamaktan çok zevk almıştı. Ama dışarıda gerçek bir üs kurmak çok daha zevkliydi.